Unit three test. Listen and say your answer. Ünite üç testi. Dinleyin ve cevabınızı söyleyin. Resmi anlatan ifade hangisidir? A. Open the door, please. B. Open the window, please. C. Close the door, please. A. Open the door, please. Resmi anlatan ifade hangisidir? A. Draw a picture. B. Color the picture. C. Cut the picture. B. Color the picture. Bu resmi anlatan ifade nedir? A. Stand up. B. Sit down. C. Turn right. A. Stand up. Kelime resim eşleştirmelerinden yanlış olan hangisidir? A. Stick. B. Draw. C. Paint. A. Stick. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Turn left. B. Turn right. C. Stand up.
C. Stand up. Sit down komutunu anlatan resim hangisidir? A, B, C. A. Resimde anlatılan hangisidir? A. Cut. B. Stick. C. Color. A. Cut. Hangi kelimenin Türkçe anlamı yanlış verilmiştir? A. Door, kapı. B. Turn, kapat. C. Window, pencere. B. Turn, kapat. Nokta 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 down. Noktalı yere hangisi gelmeli? A. Stand. B. Sit. C. Open. B. Sit. Close the. Bu cümleyi tamamlayan kelime hangisidir? A. Window. B. Left. C. Door. A. Window.
Bu resmi anlatan ifade hangisidir? A. Open your book. B. Turn right. C. Close your book. A. Open your book. Ahmet, close the door please. Murat, nokta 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 nokta. Ahmet, close the door please. Murat, okay. Bu karşılıklı konuşmada noktalı yere ne gelmelidir? A. You are welcome. B. Say that again please. C. Cut the paper. B. Say that again please. Hangi kelimenin Türkçe anlamı yanlış verilmiştir? A. Right, sağ. B. Left, sol. C. Open, kapatmak. C. Open, kapatmak. Thank you. Yukarıdaki konuşma balonuna hangisi gelmelidir? A. Hello. B. I am sorry. C. You are welcome. C. You are welcome.
Excuse me. Bu ifadenin Türkçe anlamı nedir? A. Affedersin. B. Tekrar söyle lütfen. C. Rica ederim. A. Affedersin. Aşağıdaki hangi eşleştirme yanlıştır? A. You are welcome. Rica ederim. B. Say that again, please. Tekrar söyle lütfen. C. I am sorry. Sola dön. C. I am sorry. Sola dön. The end of the test. Testin sonu.